Merhaba gençler, ismim Ergün Kaya. Artvin ili Şavşat ilçesi doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi Anadolu'muzun kuzeydoğusundaki bu küçücük şirin, yeşil ve ormanlarla kaplı bölgesinde tamamladım. Şu anda Zorlu Holding'in Bursa'daki polyester iplik üretim fabrikasında polimer üretimi, P O Y, F D Y renkli üretimler ve otomasyonlar bölümlerinin mekanik bakım müdürlüğünü yapmaktayım. Sizlere meslek seçimi konusunda bakım mühendisliği ile ilgili bilgileri aktarıp meslek seçimi konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. Ben kendi mesleğimi seçerken lise ikinci sınıftaydı zannedersem. Ee, okul kütüphanesindeki üniversiteleri tanıtıcı bir kitap sayesinde oldu diyebilirim. Benim okuduğum dönemlerde internet sağlayıcılar, mobil erişim araçları olmadığından bizlerin ulaşabildiği dokümanlar ancak yazılı dokümanlar idi. Ve o dokümanı karıştırırken ki almış olduğum bilgilerle üniversite tercihlerimi şekillendirdim. Ve İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Gemi Makineleri İşletme Mühendisliğini seçerek bu okula kazandım ve bin dokuz yüz doksan yılında okuldan mezun oldum. Mezuniyet sonrası Türk bayraklı ticaret gemilerinde çalışmaya başladım. Gemilerdeki çalışmalarım sırasında bakım ve makine işletimleriyle ilgili görevler benim sorumluluk alanımdaydı. yedi yıl bu sektörde çalıştıktan sonra bu sektörden ayrılmaya karar verdim. Bu sektörle ilgili tanıtıcı bir videoyu umarım bir başka meslektaşım hazırlayarak sizlere ulaştırır. Deniz hayatını bitirdikten sonra şu anki çalışmakta olduğum Korteks İplik Fabrikası'nda çalışmaya başladım. Bu fabrikada montaj, devreye alma, daha sonra bakım mühendisliği ve bakım mühendisliğinin çeşitli yönetici kademelerinde bulundum. Bir bakım mühendisi dendiği zaman genellikle makinenin sökülmesi, takılması, arızasının giderilmesi gibi algılanmaktadır. Aslında bakım mühendisi dediğimiz zaman makinenin uzun soluklu, sürdürülebilir bir şekilde problem çıkarmadan üretimine devam edebilecek şekilde çalıştırılmasını sağlamaktan geçmektedir.
Bakım mühendisi dediğimiz zaman genellikle bu kısım anlaşılsa da aslında projelendirme, montaj, devreye alma çalışmalarından sonra ancak bakımdan bahsedebileceğimiz konular ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bir bakım mühendisinin montaj ve projelendirme aşamaları da görevleri arasında yer almaktadır. Hele hele projelendirme ve montaj aşamalarında bulunmuş bir bakım mühendisinin bilgi ve öğrenme seviyesi çok hızlı olmakta, özellikle üniversitedeki öğrendiği bilgilerini çok daha hızlı bir şekilde pratiğe dökerek daha kalıcı bir şekilde kendisinde ulaşmasını sağlamaktadır. Projelendirme ve montaj sonrasında iş devreye alma aşamasına gelmektedir. Buralarda da bakım mühendislerine yine işler çıkmaktadır. Çünkü en ideal şartlarda üretilse dahi makineler devreye alıp ilk çalıştırma aşamalarında birçok problemler, sıkıntılar ortaya çıkarabilmektedir. Bunların giderilmesi, çözümlerinin üretilmesi yine bakım mühendisi tarafından sağlanmaktadır. Hele bu süreçlerde bu makinaların üreticileri yurt dışından ise yurt dışıyla kontak kurmak, yazışmak, görüşmek ve bunların dokümanlarının incelenmesi için de lisan bilgisine ihtiyaç doğmaktadır. Hepinize iyi bir lisan bilgisine sahip olmanızı, eğer şu anki lise döneminizde bununla ilgili eksikleriniz varsa üniversite hayatınızda mutlaka bu problemini çözmenizi önemli tavsiye ederim. Makineler devreye alındıktan sonra bu kez bu makinelerin periyodik bakımlarının kontrolleriyle ilgili, yedek parçalarıyla ilgili kayıtların oluşturulması, arıza kayıtlarının oluşturulması bakım mühendisi tarafından yapılacaktır. Burada yedek parça tedarikleri sırasında tedariği uzun olan parçalarla çok kısa sürede tedarik edilecek parçaların çok iyi ayırt edilip özellikle uzun süre gelmesi sürecek parçaların planlamasının çok iyi yapılması gerekmektedir. Çünkü yedek parça elinizde olmadığı zaman makineyle ilgili yapabileceğiniz çok şey kalmayacaktır. Makinenin çalışmaması demek de üretimin yapılmaması demek olacaktır. Dolayısıyla bu konuda çok iyi hazırlık yapılması gerekmektedir.
Ben bakım mühendisinin saha çalışmasına yatkın ve uygun olması, saha çalışmasından kaçınmaması, gece gündüz kavramının olmayacağını, hatta buna tatilleri daha ekleyebilirim. Çoğu zaman fabrikalar kapatılıp diğer çalışanlarımız izne giderken bizim esas çalışma dönemlerimiz bunlar olmaktadır. Dolayısıyla çoğu zaman tatilleri ve gece gündüz kavramını unutabilecek arkadaşların bu mesleği seçmelerini tavsiye ederim. Aksi halde çok büyük memnuniyetsizlikler ortaya çıkacaktır. Bakım mühendisi iyi bir gözlemci olmalı, neden sonuç ilişkisini kurup doğru değerlendirip doğru çözüm yollarını ortaya koyabilmesi gerekmektedir. Bakım mühendislerinin en iyi yardımcılarından birisi de makine operatörleridir. Çünkü bizler planları, periyodik bakımları, arıza kayıtlarını tutmamıza rağmen makinalarla ilgili birebir yaşama şansını çok fazla bulamayız. Makine operatörleri ise bir vardiya boyunca makinayla iç içe olmakta, onların nefes alışverişlerini dahi duyabilmekte, hissedebilmektedir. Bir arıza meydana geldiğinde onlardan alınacak doğru bilgiler problemin çözümü, giderilmesiyle ilgili bizlere çok büyük kolaylıklar, hız ve avantaj sağlayacaktır. Yine sadece makinenin sökülüp takılıp bilgisi yetmemektedir. Proses bilgisinin de olması gerekmektedir. Çünkü arızalar sadece makine, makine kaynaklı, makine üzerindeki parçaların yorulması, yaşlanması veya eksik yağlanmasından kaynaklanmamakta, proses üzerindeki yardımcı enstrümanların yanlış, hatalı, bozulmasından da ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla makinedeki problem giderilse bile hat üzerindeki hatalı, bozuk enstrümana müdahale edilmediği zaman benzer bir arızanın da oluşması kaçınılmazdır. Dolayısıyla proses bilgisiyle arıza değerlendirilip ona göre müdahale ve çözümler üretilmelidir. Bakım mühendisleri sorumluluk alanındaki makinalarla ilgili kayıtları tutmalı, analizler yapmalı, çok sık tekrarlayan arızaların üzerine giderek bunların sürdürülebilir uzun vadeli çalışmalarını sağlamalıdırlar. Burada gerekiyorsa kendi bilgilerini de katarak farklı çözümler, farklı şekilde uygulamalarla bu süreci iyi yönetmeleri gerekmektedir.
Hangi mesleği eğitimi alanların bu mesleği yapabileceğine, yapabileceğine dair söyleyeceklerim ise makine mühendisliği mezunları, benim de mezun olduğum gibi gemi makineleri işletme mühendisliği, gemi makineleri mühendisliği, uçak mühendisliği, uçak motor bakım, mekatronik mühendisliği mezunları gibi alanlardan mezun olanların da bu meslekte çok rahatlıkla istedikleri zaman başarılı olabileceklerine inanmaktayım. Sizlere umarım bu video ile yardımcı olabildim. Hepinize sevgiler ve sağlıcakla kalın.